Çayınızı içtiniz mi?
Ha işte söyle abi sen.
Afiyet şeker olsun. Şimdi arabanızı anlatayım.
Eyvallah.
Arabanızda dinleyin beni. Anlamazsanız anlamadım deyin. Bir sefer daha izah edeyim. Şimdi sizin arabanızda birincisi tavanı kesme ekleme. Başka arabanın tavanını koymuşlar üstüne.
Başka arabanın.
Evet. Motor kaputu değişen, ön paneli değişen, sağ ön kapısı değişen, sol ön çamurluğu değişen. Sağ ön çamurluğu, sağ arka kapısı sökme takma, arka bagaj kapağı sökme takma boya, sol arka çamurluğu tadilat boya. Bir de sizin arabanız daha evvelden motor iç kısmı yanmış bu araba. Bilginiz olsun. Toplamışlar, motoru yanmış yani bu arabanın daha evvel. Yanmış derken bildiğiniz alev almış. Bilginiz olsun, tamam mı abiler? Aranızda konuşun, anlaşın şimdi, tamam mı? Arabanız bu. Mekaniklik kusurlar da burada yazıyor. Egzozunda beyaz duman da var. Motoru da çok sağlıklı değil. Bilginiz olsun.
Ya kaçak var mı?
Yağ kaçağı mı? Var.
Motor performansı kaçtı?
Bu aracın performansı ölçülmez. Bu araçta yağ yakma var diyorum bak. Beni iyi dinle. Dinamometre motor performansı ölçmek, motor ömrü ölçmek değildir. O lastiğini çeker güç kuvvet, tamam mı? Motor ömrü değil o. Ben size gayet açık bir şekilde anlattım motorunu. Hayırlısı olsun.